İstemediğimiz sonuç aldık bu hafta da Gençler Birliği'ne karşı. 2-0'dan 2-2'ye yakaladık. Ama neticesinde yani toptan bulduğumuz golle mağlup olduk. 3-2, 4-2 derken moral bozukluğu. Hocamız da zaten maçtan önce bıraktığını söylemişti bize.
Evet.
Yeni bir hocamız geldi, Mesut Hoca. İnşallah onunla daha iyi işler yaparız diye düşünüyorum. Çünkü biz bir kaliteli bir takımız. Bunun bilincindeyiz ama o, tabii ki dışarıdan ya da içimizden olumsuz şartlardan dolayı bunu sahaya yansıtamadığımız dönemler oldu. Çok iyi yansıttığımız dönemler de oldu. İnşallah Mesut Hoca'nın gelmesiyle bir ivme kazanır. Üst sıralara doğru çıkarız diye düşünüyorum. Ki bunun için de önümüzde daha 11-12 haftalık bir süreç var. 3 puanlık sistemde hiçbir şey belli olmaz. 2 maç, 3 maç üst üste aldığımızda, seriye bağladığımızda çok iyi yerlerde bulacağımıza inanıyorum. Çünkü çok aramızda çok büyük bir puan farkı yok yani.
Zor periyot başlıyor sizin için. Çünkü 4 haftalık bir periyot.
Evet.
Oldukça da zor bir
4 haftalık periyot doğru. Yani zaten sahada oynanmadan hiçbir maç kazanılmıyor. Her maç zor bizim açımızdan. Açık bu hafta da Konya'ya gidiyoruz. İnşallah oradan da 3 puanla döneriz.
Peki, başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Gözüküyor.
Evet, bundan hani 2 gün öncesine göre daha farklı bir hava vardı. Şimdi daha farklı bir hava var. Olumlu olmasını diliyoruz bu havanın. Önümüzde 11 hafta gibi bir süreç var. Yukarıdakilerle fazla puan farkımız da yok. Aşağıdakilerle de fazla yok. Tam ortada gibiyiz. Ama hedefimiz her zaman gibi ilk 8'e doğru gitmek. İnşallah dediğim gibi olumlu olur. Bize olumlu şekilde yansır. En iyi şekilde ligi ilk 8 içerisinde tamamlamak istiyoruz.
Bu hafta Konya ile başlayan zor bir periyot var.
Evet. Evet.
4 bir periyot. Orayı nasıl
Evet, o maç da bizim için çünkü çok önemli bir maç. Çünkü Konyaspor'da yani kötü bir sonuç aldığımızda bizim puanımıza yaklaşacaktır. Bunu engellemek için iyi bir maç çıkartıp oradan 3 puanla dönmek istiyoruz.
Evet, ataşı gidiyor. Evet, burası altyapı bu tarafta. Altyapı burası komple saha var. Kendini burada var 750 tane var. Kendini ağaç olarak görme şansın yok. Amatör futbolcular da yararlanabiliyor mu? Mesela aşağıda ben 3 defa çıkarken gördüm artık. Sokak futbolunun da.
Ligde zaten kolay da maç yok. Yani hep zorlu maçlar ama ilk hedefimiz tabii Konya'da. Bu kadronun her zaman söylediğim gibi daha iyisini yapması gereken bir kadro var. Oyuncularımla konuştum. Bundan bilincinde. Şu anda yani ikinci antrenmanım. İkinci antrenmanımda baktığım zaman da bazı şeyleri yapabilecek bir kadro var. Hem futbolcu ordusu olarak hem biz teknik hem de yönetim olarak bir şeylerin değişmesi gerekiyor. İnşallah bu dörtlü periyot demeyeyim de son 11 maçımızda en iyi şekilde bitirip yani yakışanı yapmak daha doğrusu. Her maçı kazanmayı düşünen, Her maçı puan almayı düşünen, yani savaşan, keyif veren bir takım ortaya çıkarmak. Tabii bu bir anda olmaz ama ilk izlenim yapabilecek, olabilecek, ilk kısa zamanda buna ulaşılabilecek gibi geliyor. Çünkü kaliteli ve nerede olduğunu farkında olan bir takım var. Bu da bizim işimizi kolaylaştırırsa diye düşünüyorum.
Hocam iyi futbolcuların, önemli futbolcuların sakatlıkları vardı. Nedir son durum?
Şey var, Vitek iyileşti. Fatih Tekke'de biraz bir problem var. Metin'de var. Güven rahatsızdı. İşte düz koşuyla başladı. Uğur'un cezası bitti. Ama şöyle çok geniş bir kadro var zaten. Bunları düşünerek geniş bir kadro kurulmuş. Onun için belki bunda bir hayır vardır yani. <laughs> Oynamayan oyuncuları kullanmak ve işte onlara şans vermek belki bir artı olarak geri dönecektir yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Atilla abi gel otur sen.
Beyaz neymiş ya?
Hı. Abi niye zahmet ettin, sen dursaydın ya.
Ya ne zahmeti?
Sen de dursun bu. Sen üşüdün mü? Git o zaman.
Ha? Yo.
Tam bizim de bitiyor zaten.
İyi sağ ol.
Üşüdüysen sen git.
Ha?
Üşüdüysen.
Yo yo bir bakayım şöyle.
O zaman idman izle.
Ha.
Uğra. Yiyen var mı beyler? Alacağım abi şimdi. Abi.
Ne var lan? Şuradan detay alıyoruz ya.
İhlal etmeyin diyor. Görüntüye girmeyin diyor. Kendi adamı söylüyor sana.
Ya bırak şunu ya.
<laughs> Biz demiyoruz, kendi adamı söylüyor yani.
Ya bir girdi sohbete eyvah dedim. Siyasi soru soruyor efendim dedim.
Çabuk bağladılar ya.
Ne? Yani ha sen şey
Stos stos.
Şeyler
Şey yaptım ya bunlar dedim.
Hepsi yapıyor.
Gel. Gel. Gel sen gel. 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 Şimdi basma. Evet. Hadi bakalım. Evet. Gel. Haydi. Haydi. Bravo. Gel gel gel. Gabri.
Nihayet bir havaya geldi çocuklar ya. Harbiden abi.